Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Geometry Dash oynayacağız. Ben bu oyunu eskiden çok oynadığım için artık prosu oldum. Bölüm bölüm ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada böyle 10-12 tane bölüm var. İşte bir sürü bölüm var. İsterseniz ilk bölümden hemen başlayalım. Başladık arkadaşlar. Artık yani ilk bölüm çok kolay geliyor bana. Belki siz hiç oynamamışsınızdır bu oyunu. Ya ilk oyun oynayanlar için ilk bölüm falan da zor. Bayağı zor olabiliyor. Ama artık proyum. İlk bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm bana göre çok kolay. Diğer bölüm ama zor biraz. Olsun. İlk denemede geçerim hemen mesela bunu. Şu yıldız gibi şeyler arkadaşlar almayı unutmayalım. Onlar ne işe yarıyor çok bilmiyorum ama. Bak mesela burada zor bir yer var. Hop geçtim. Güzel. Buraları da geçtim. Çok güzel. Mesela ilk oynayanlar hep buralarda ölüyorlar. Güzel ilerliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Aa! Ucunda öldüm. Neyse. Bu sefer bitireceğim. Hemen bitireyim. Tabii ilk bölüm çok kolay olduğu için herhalde video çok kısa sürecek. Böyle bir 5-6 dakika süreceğine inanıyorum. Şeyi bulamadım arkadaşlar. Sesim gidip geliyor. O nasıl düzelteceğiz onu bilmiyorum. Hemen yıldızı tekrar alalım. Şöyle devam, devam. Devam. Güzel, güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi. Full. Ah, çok güzel. Full oyuna konsantre olmamız lazım ya. Konuştuğumuzda dikkatimiz dağılıyor. İşte burada ölmüştüm. Geçtik ama. Ve ilk bölüm ve bitti. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadarlıktı. Çok hemen bitti ama görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.